Evet değerli takipçilerimiz, Mesleklerin Bir Günü adlı programımız çok hızlı devam ediyor. Bugün Diyarbakır'ın Sur ilçesi Yeni Kapı Sokak'ta yıllardır kuru yemişçilik yapan İbrahim Usta'nın yanındayız. İbrahim Yalaz. Sayın Yalaz, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Baş tacısın, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Şeref vermişsiniz.
Sağ olun.
Başta.
İbrahim Yalaz kimdir? Önce oradan başlayabilir miyiz?
Vallahi İbrahim Yalaz aslen Mardinliyim ama Diyarbakır doğma büyüme, şu an Çepek'te doğmuşum.
Artık Diyarbakırlısınız yani.
Daha Diyarbakırlıyım tabii, aslen Diyarbakırlıyım.
Evet.
Diyarbakır merkezi Hançepek'te doğdum. Eski İnzibat Karakolu Sokağı'nda doğma büyüme, eskiler bile şimdi bilmez de orada büyüdük ya.
Tabii ki, tabii ki. Yani ben bile yaşım buna müsait değildir tabii.
Çocukluğumuz evet tabii şimdi Diyarbakır yerlileri bilir yani, açık söyleyeyim size.
Aynen. Evet.
Orada doğma büyüme büyüdük. Rahmetli babam önce aşağıda açtı.
Allah rahmet eylesin.
Aşağıda açtı. Kilisenin altında açtı.
Kilisenin altında, evet.
Daha sonra kısmet oldu, buraya geldik.
Yani babadan kuru yemişçiyiz.
Dede, dededen, rahmetli dedemden, dedem oradaydı.
Dededen.
Sonra babam orada çalışıyordu. Sonra babamdan bana, bize devroldu iş.
Peki babanın döneminde ne satıyordunuz sadece? Yani şu an çeşit çok fazla.
Babamın, rahmetli babamın zamanında içeride şey vardı. Böyle kavurma, leblebi kavuruyorduk. Kapının önünde gelen giden en çok kırık leblebi, leblebi şeker çok satılırdı o zaman.
Leblebi ve leblebi şekeri.
Leblebi, leblebi şeker, kırık leblebi çok giderdi.
Evet.
Yani böyle bir avucu doldururduk. Rahmetli babam ceplerine bırakırdı öyle. Öyle hayır da verirdik öyle şeyde.
Allah rahmet eylesin. O dönemin insanlarıyla şimdikini kıyaslamamak lazım.
Tabii dedem de kırıkçıydı.
Evet.
Meşhurdu dedem, Abdülhalim'di, kırıkçıydı. El kol şeyi yapardı rahmetli dedem.
Evet. Onarımını yapardı.
Onarımı yapardı.
E, oradan başladınız.
Oradan başladım, rahmetli babam getirdi burayı aldı.
Evet. Siz sen al. Evet.
Rahmetli babam burayı aldı, kısmet oldu. Gayrimüslimler burada otururlardı. O zaman babam aldı o zaman burayı.
Hı hı.
Kısmet oldu, geldik buraya. Yani dokuz başı, dokuz yaşından beri bu mesleği yapıyorum.
Kaç yıldır desem?
Vallahi dokuz yaşından düşün yani altmış, dokuz, elli yıldır söyle bu çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum.
elli yıldır.
Gözümü açtım bu meslekte.
Çünkü baba ve dede mesleği olduğu için ailenize başka, kardeşinize başka yapan var mı beraber?
Evet. Aynen, aynen. Vallahi var kardeşim var, Halim'le, Halim kardeşim beraber. Bir Ankara'da bir kardeşim yapıyor. O da beraber yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Dededen kalma mesleğimiz.
Şimdi baba döneminde, dede döneminde işte leblebi dediniz, kırık leblebi.
Evet.
Ondan sonra leblebi şekeri.
Şimdi tabii değil.
Şimdi çok fazla ürün var.
Çok fazla çeşit oldu ve çok da kuru yemişçi oldu Diyarbakır'da.
Evet.
Yani aslında aslında biz, bizim aslımız dedemizden kalma bu meslekte kuru yemiştir.
Peki bu mesleğin güzel ve kolay tarafı var mı? Ya da zor tarafı?
Vallahi güzel tarafı bu şekil. Yani eve, eve fazla bir masraf yapmıyorsun kuru yemiş olarak. O da güzel tarafı.
Bir odur değil mi?
Evet, yeni insanları görmek.
Bir yeni insanlar görmek, yeni insanlar tanışmak.
Yani biraz da şişmanlatı kuru yemiş o da.
Evet.
<laughs> Vallahi başka şey yapmıyor.
Bir şey güzel tarafı bu.
Bize
Eve bedava kuru yemiş giriyor.
evet eve giriyor aynen.
Anladım.
Kötü tarafı da yaz olunca biraz e, ister istemez doğal olarak kuru yemişler doğal olduğu için biraz böcekleme yapıyor. Onun için de tedbir alıyoruz.
Hmm.
Odur, başka bir şey.
Yazın peki tüketiliyor mu?
Yazın yok. Üç ay biraz duruyor işler.
Kuru yemiş.
Yani kuru yemiş işleri duruyor. Kışın iyidir inşallah.
Peki bu malumunuz bir ekonomik sıkıntı var. Yani herkes için bu geçerli.
Tabii tabii.
Vatandaşın alım gücü giderek düşüyor. Düşmeye de devam ediyor.
Evet.
Ee, onlar da sizin gibi eve bedava kuru yemiş yiyemiyor bu şekilde.
Yok tabii doğrudur.
Siz ne tür sorunlarla karşılaşıyorsunuz? Yani vatandaşın alım gücü yok.
Vallahi tabii örneğin eskiden daha evvelden adam birer kilo, ikişer kilo alan adam şu anda geri yarımşar kilo alıyor.
Fiyatlar aldı başını gitti. Oo.
Yarım kilo adam alan kişi yüzer grama düştü. Alım gücü gittikçe düşüyor yani.
Evet.
Ee, ekonomi onu da sarstı.
Aynen.
Düşün bir Antep fıstığı bin dört yüz lira.
Evet, onu soracaktım ben.
Ee, bin dört yüz lira adam nasıl alır, alsın evine götürsün? Adam ekmeğini alır, etini alır, yoğurdunu alır daha iyi yani.
Olursa tabii ki alır.
O yani bir, bir lükse girdi. Ne yazık ki lükse girdi kuru yemişte.
Çok çok. Başka fiyat yükseği olan hangi ürünler var? Mesela kaju.
Kaju yok. Kaju bu sene, kaju zaten yurt dışından geliyor, ithaldır.
Evet.
Türkiye'de yetişmediği için şey Amerika, şey Güney Afrika'dan geliyor, şeyden geliyor, Endonezya o taraflardan geliyor.
Evet. Başka hangi kuru yemişler pahalı?
Ee, vallahi fındık bu sene.
Yani el yakan, cep yakan.
O da fındık hani bu sene şey vurdu ya, doğum doğum vurdu, fındığa vurdu, kayısıya vurdu.
Doğum oradan.
Bunlar hepsi yükseldi yani fiyatlar.
Evet, anladım.
Alım gücü düştü.
Peki bu siz işi sanırım bir de severek yapıyorsunuz yani.
Ya, elhamdülillah tabii meslek tabii tabii elli yıldır bu işin içindeyiz, severek yapıyoruz ya.
Çünkü bir meslek sevmeden yapılmaz bunca yıl. Evet. Evet.
O yüzden mesleğimiz olduğu için gözümüzü açtık bu meslekle.
Peki buradan mesajınız olacak mı böyle sizin gibi kuru yemiş işleten ya da işletmeye meyilli olan girişimcilere mesajınız var mı?
Vallahi yapsınlar yani, bir şey değil yani, ne kadar şey olsa iyidir yani. Kuru yemiş güzel bir meslektir. Tavsiye ederim yani.
Evet. Kaybolmayan bir meslek.
Ee, yani bozulmaz, tarihi geçmez bir kuru meslektir. Tavsiye ederim.
Peki. Teşekkür ederim İbrahim Usta.
Bir şey değil.
Yoğunluğunuzdan dolayı bize fırsat verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Baş tacısın, sıkıntı değil. Ben de memnun oldum Sait kardeşim.
Çok sağ olun.
Baş tacısın.
Teşekkürler. Evet değerli takipçilerimiz, bugün Mesleklerin Birinci Günü adlı programımızda İbrahim Usta'ya konuk olduk. Kendisinden yaptığı mesleği ve bundan sonra yapacak olan insanların tavsiyelerini dinledik. Abone ve takipte olmaya devam edin diyorum. Teşekkür ederim.